Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Erva Beliz çayını bir dikişte bitirdi. Anneciğim, güzel mi çay? Heh, güzel mi anneciğim çay? Bakın koca bir bardak çay içti Erva Beliz. Güzel yapsana böyle. Yapıyorsun ya hani sen. Hadi öyle yapsana. Ne istiyorsun? Ne vereyim sana? Ne yiyeceksin? Hı? Ne yiyeceksin? Hayır ama otur. Mama sandalyesinde ayağa kalkılmaz değil mi arkadaşlar? Evet, Erva da hiç kalkmıyor zaten ayağa.
Geldi.
Arkadaşlar, Erva Beliz ne buldu burada? <gasps> İnanmıyorum.
Geldi.
Kedi var.
Geldi pisi pişirme.
Aa, nasıl tutuyor kuyruğunu?
Bak o da onunla oyna, o da onunla oynuyor.
Anneciğim.
Bak gördün mü oynuyor.
Anneciğim ne yapıyorsun sen? Aa, pisiye bak. Ay, cici yap anneciğim. Ben korkuyorum ama.
Erva gel.
Ne del?
Gel geldi. Gel geldi bak ne biliyor kedi.
Ay Erva Beliz, nasıl hiç korkmuyorsun?
Cici, cici yap babam hadi.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay! Nasıl da çok seviyorsun sen kediyi. Aa, kedi senden kaçıyor Erva Beliz. Nereye gidiyorsun?
Şeker.
Hadi yakala.
Gel şeker gelin.
Gel.
Yakala kediyi. Aa!
İşte yengen de.
Ay babaannesi ya.
Dur yengesi burada.
Ya resmen hayvanı kurtaramıyoruz senden Erva Beliz.
Yazık.
Öpüver annem.
Ay.
Öpüver.
Erva cici yap hadi anneciğim.
Yazık. Ayağını elleme.
Ay görüyor musunuz ya?
O yırtar. Ha, şöyle yap. Gel. Gel.
Yırtmayı o da onu biliyordu yenge.
Görüyor musunuz? Cici yapıyor. Erva Beliz, kuyruğu nerede pisinin?
Ay, bak.
Pisinin kuyruğu nerede?
Kuyruğu nerede annem kuyruğu? Kuyruğunu tut annem.
Nerede? Aşağı inecek misin pisi?
Ya kuyruğunu tuttum şey be.
Gel. Gel. Hadi
Pisi.
Kuyruğunu tutturmuyor.
Ezgi göster.
Pisi.
Öyle mi?
Ha, yırtıveriyor.
<laughs> Ay. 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 <laughs> Arkadaşlar. Erva Beliz bay bay yap hadi.
Bak bak Erva, Erva bak bay bay ediyor bak.
Bay bay yap anneciğim.
Hadi bay bay et. Erva.
Ellerini ağzına sokma Erva Beliz. Çıkar, çıkar ellerini ağzından.
Sokma ama ağzına. Elini yıkayıyorduk ya. Ağzına sokma. Elini sabunluyorduk ya annem. Sabunluyoruz biz annesi ama.
Ay. Ay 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 ay.
Ağzına sokma annem elini.
Ay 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 ay.
Pisi sevince ağzına sokma elini yıkayacağız ya. Hani yıkıyoruz ya.
Arkadaşlar biz şimdi Erva'dan pisiyi kurtarıp hemen geliyoruz.